Ee, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Tevbe suresinde İnnemâ ya'murullah innema ya'muru mesacidallah men amene billahi vel yevmil ahir ve ekames salate ve atez zekâh ve lem yahşe illallah fe asa ulaike en yekunu minel muhtedin. Buyurur ki Allah'ın mescitlerini, camileri, Allah'ın kendisine ibadet edil, edilen yerleri, Allah'a ibadet edilen yerler, mescitler, camileri ancak Allah'a ve kıyamet gününe iman edenler imar eder. Ne diyeyim Türkçe şeyinde, bay, şenlendirir, şenelder, şenlendirir, abad eder. Allah'a iman eden ve kıyamet gününe iman eden, namazı ikame eden, zekatı veren ve Allah'tan başka kimselerini abad ederler. İkisi inançla ilgilidir. Allah'a iman ve ahiret gününe iman bu inanç boyutundadır, itikat boyutundadır. İtikadı gerek sağlam ola, doğru itikat üzerine ola. O doğru itikatta birisi tevhiddir ve birisi de mead inancıdır, ahiret inancıdır. İnanç boyutunda bu iki inanca sahip olmalıdır. Tevhid dediğimizde tevhidin devamında bunun nübüvvet var, imamet var. Tevhidin altında onlar da devamında gelir. Mead inancı da yine tevhidin bir gereklerindendir. İtikatta bu iki itikada, temel itikada, e, nübüvvet de ondan üç diyelim. Bu iki itikada sahip ol, olması gerekir. Amel boyutunda da bir namazı ikame etmeye değinilmiş, değinilmiş, işaret edilmiş bu ayette. Ve bir de zekat verme, Allah yolunda infak etme. Birisi Allah'a kulluk görevidir, birisi de insanlarla ilişkileri ve Allah dinine. Bir şartı da var, o şart da budur. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka kimseden çekinmeye. Allah'tan başka kimseden çekinmeye. Bu beş özellik insan bir insanda toplandı mı Allah Teala mescitlerinin, evlerinin abad edilmesi bunların görevidir buyurur.
Burada doğrudur cümle haber cümlesidir, ihbari cümledir. Ama bundan müfessirlerimiz daha çok inşa anlamışlar. Yani bu görev onlarındır. Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden ve amelinde hem Allah'a kulluk görevini yerine getiren, hem Allah'ın kullarına karşı olan görevlerini yerine getiren, Allah'tan başka kimseden çekinmeyen, kimsenin kınayanların e, bu onlara verir. Allah'a şirk koşan, Allah'a ortak koşanların Allah'ın evlerini, camileri abad etme hakları yoktur. Onların böyle bir e, şerefe, e, liyakatları yoktur, hakları yoktur. Ayetin öncesindeki ayette bunu ifade edir. Bu, bu güzel sıfatlara itikadı doğru olan, ameli de sahih olan insanlara verilmiş bir görevdir ve verilmiş bir şereftir. Allah-u Teala bu şerefi siz değerli müminlere nasip etmiş. Değerli liderimiz bunun öncülüğünü yapmıştır. İstanbul'da cami yapma hareketi başlamış ve onun verdiği, onun yaptığı mücadeleler birçok bölgemizde camiler inşa edilmiş. Peygamberimizin o hadisi İmam Sadık Aleyhisselam'dan da hadistir ki kim bir mescid bina ederse, küçük de olsa bir mescid bina ederse Allah ona kıyamette, cennette bir ev bina eder. Bu kadar faziletlidir. Siz bu fazilete değerli liderimizin öncülüğünde e, nail olmuştunuz. Allah size bu şerefi vermiştir. Allah'a sonsuz hamdü sena etmeliyiz. Şükredenler Allah daha da başarılarını çoğaltır. E, sizi e, bu şekilde hem medhinizi duymuşum burada görev yapan değerli arkadaşlarımızdan, alim kardeşlerimizden. Burada büyük bir mücadele verilmiştir. Allah mücadele ede verenlerden tümünden kabul eylesin inşallah. E, bir özellik de budur ki Ebu Zer Camii demek mescide Allah'ın evlerini abad edenler bu sahih itikat ve sahih amele sahip olanlardır. Bunların bir özelliği dedim o Allah'tan haşiyettir, korkmaktır. Bu alimler içinde Kur'an'da beyan edilen bir özelliktir. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Allah'tan ancak alimler, bilgi sahibi olanlar korkar. Bu bilgi elbette alimler ilk derecede peygamberdir, ehli beytidir. Daha sonra alim, peygamberlerin varisi olan alimlerdir. Ve siz mümin cemaatler o Allah'ın birliği, varlığı ve birliği ilmine, bilgisine sahip olan Allah'tan haşiyeti olur, Allah'tan korkusu olur, Allah'tan bir çekinmesi olur. Bu özellik hem Camileri abad edenler için var ve hem de alimler için var. Bu bize gösterir ki bir caminin abad olması iki şeye bağlıdır. Bir, cemaatin varlığına, bu şekilde vasıflara sahip olan ve bir de Allah'tan haşiyeti olan, Allah'tan çekinmesi olan, takvası olan alime bağlıdır. Camilerin abad olması bu iki, başka muhakkak şeyleri de varır ama önemli temeli bu ikisidir. Cemaat ve alim inşallah. Bu ikisi bir arada olduğu sürece, birliğimiz, beraberliğimiz korunduğu sürece camilerimiz abattır. Caminin abad olması nedir? Allah'a ibadet yeridir. Caminin e, misyonu, yapacağı şeyler öncelikle Allah'ın ibadet yeridir. Allah'a burada kulluk edilir, secde edilir, mescid denilir. Allah'a secde etme yeridir. Sonra cami ilim yeridir. Odur ve bir nur vermiştir kalbinde. Camiler aynı zamanda ilim merkezidir. Camiler inancımızın, kültürümüzün yaşatılacağı yerlerdir. Toplumumuzun yani birliğinin, dirliğinin, beraberliğinin korunması açısından caminin yerini hiçbir şey tutabilmez. Allah Teala sizleri var etsin, sizlerin eksikliğini göstermesin. Şimdiye kadar bu otuz beş otuz altı yıl, bin dokuz yüz seksen beş yazmış caminin kuruluşu. Burada şimdiye kadar emeği geçen, e, cemaatimiz, e, alimlerimizden Allah cümlesinden en güzel şekilde kabul eylesin inşallah. E, vefat edenlerin, ölmüşlerimizin ruhlarını şad eylesin. Kıyamette inşallah bu çabalarınız, bu konuda verdiğiniz mücadeleleriniz Allah katında name-i amalınızda, emel defterinizde yazılan, sebt olan en güzel amellerinizden olsun inşallah. Karşınıza cennette Allah'ın size vereceği evler, bu caminin binası ve yaşatılması noktasında Allah mükafatınızı ve sevabınızı bol eylesin inşallah. Ben, e, duam sizlerledir. Allah Teala inşallah şimdiye kadar ilk baştan takva üzerine kurulan bir mescit, bundan bu tarafa da hidayet yeri olur. Bu özelliklere sahip olanlar, bu itikat yönünde, amel yönünde, doğru itikada ve sahih amele sahip olanlar, ayetin sonu umut verici bir cümlesi var ki فَعَسَى اَنْ يَكُونُوا فَعَسَى اُولَٰئِكَ اَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. Bunlar umulur ki hidayete ermiş insanlardan olsun. O her gün namazdaki ehdinas sıratal müstakim diyoruz. Allah'ım sen bizi doğru yoluna hidayet et. Bunu her namazda Allah'tan istiyoruz. E, Fatiha suresini okuduğumuzda onun E, mukaddimesidir. Camilerin abad olması onun mukaddimesidir. Bu çabada olsun, hidayet bulunma, bulunan, bulan insanlardan olduğumuz zaman bunun manası budur ki peygamberlerle berabersin, peygamberlere komşusun, imamlarımıza komşu, komşusun, şehitlere, sıddıklara komşusun, onlarla berabersin inşallah. Bu çaba onun mukaddimesidir. Bu çabada bulunan bir şeyi Allah elinden tutar ve o hidayete ermiş, ihdinas sıratal mustakim doğru yoluna hidayet olmuş kullarından eyler. İnşallah cümlemizi ve bizleri Allah o hidayet bulmuş, doğru yoluna hidayet bulmuş kullarından eylesin. Allah e, bütün amellerinizi e, yüce dergahında kabul buyursun inşallah. Ben ezan zamanı geldi, vaktinizi daha çok almayayım. İnşallah burada şimdiye kadar emeği geçmiş bütün alimlerimizden değerli, şimdi burada hocası olan değerli Şeyh Ahmet ağamızdan Allah razı olsun. Zahmetleri Allah katında mecur ve meşkur olsun inşallah. Allah'ın salatu selamı, rahmeti, bereketleri üzerinize olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.